İyi günler arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sebzeli krep yapacağız. Sebzeli krep için ilk önce hamur malzemelerimiz için 150 mililitre ılık süt, 150 mililitre ılık su, 1 yumurta, 1 tatlı kaşığı maya, 1 tatlı kaşığı şeker. Bunu güzelce çırpıyoruz. Krebimizin içerisine peynir ilave edeceğimiz için peyniriniz tuzluysa tuz ilave etmeyin. Peynirinizin tuzuna göre tuz oranınızı ayarlayın. Benim kullanacağım peynirin tuz oranı biraz fazla olduğu için tuz ilave etmiyorum. 200 gram un. Kıvamı da böyle akışkan bir kıvamda olacak. Yarım saat mayalandıralım. Bir küçük boy patates rendeliyoruz. Bir küçük kabak rendeleyeceğim. Bir küçük soğan, küçük bir demet maydanoz. Yarım saat dinlendirdiğimiz hamurumuza hazırladığımız sebzeli harcımızı karıştıracağız. Harcımız hazır. Ocağımızı yüksek ateş açıyoruz. Tavamızı iyice ısıtıyoruz. Tavamız ısındıktan sonra biraz yağ ekliyoruz.
İyice ısınan tavamızın üzerine krep malzemelerimizi ekliyoruz ve eklersek tam ve yüzeyimize biraz yağ gezdiriyoruz. Yörelerde krep. 3 büyük çöreğimiz servise hazır.